Şu anda fiyatlarımızda bir değişiklik yok. Ramazan öncesiyle Ramazan sonrası fiyatlarımız aynı. Ee, Şu anda sucuk fiyatlarımız beş yüz T L'den başlıyor. dokuz yüz T L'ye kadar değişkenlik gösterebiliyor. Pastırma fiyatlarımız da şu anda bin iki yüz T L'den başlıyor. bin sekiz yüz liraya kadar değişkenlik gösterebiliyor. Ramazan bizler için iyi oluyor, güzel geçiyor. Ee, tabii dışarıdan gelen yerli turistlerimiz var. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya. O bölgelerden gelen insanlarımız Kayseri sucuğunu, pastırmasını buradan alıp hediyelik şekilde götürmeye başladılar. Ee, tabii Ramazan bitiminden sonra da bayramımız geldi. Bayramda da açıktık. Bayramda da çok yo- yoğun günler yaşadık burada. Ee, dediğimiz gibi e, dışarıdan, yakın illerden gelen misafirlerimizi ağırlamaya gayret ettik. Bayramda ortalama artışımız yüzde yetmiş civarında diyebilirim. Bayramımız çok iyi geçti, çok şükür. Ee, Ramazan içerisinde de tabii insanların biraz daha e, pastırma sucuğa yoğunlaşmasıyla e, yüzde altmış yüzde yetmişlere kadar da çıkabildiği e, görüldü Ramazan ayında da. Herkesin bayramı mübarek olsun, geçmiş bayramı.